Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size propolis yapımını anlatacağım. Propolis, arıların doğadan aldıkları çok antibiyotik değeri yüksek bir ürün. Bu koronavirüs zamanında da çok öne çıktı. Daha önceden bilinmiyordu ülkemizde. Son 5-6 yıldır öne çıktı. Koronavirüste sağlık için ve koronayla mücadele için çok öne çıktı. Kanser olmadan önce, yani insanlar bunu tüketirse kanser olasılığını da ortadan kaldırıyor. Bunu zeytinyağıyla, alkolle ve suyla çözdürülebiliyor. Zeytinyağıyla ve suyla çözülme süresi çok uzun sürüyor. Fakat alkolle 15-20 günde çözülüyor. Biz alkolü pek tavsiye etmiyoruz. Çoğu haram olanın azı da haramdır zihniyetiyle düşünüyoruz. Bunun için önce zeytinyağıyla denedik. Şimdi de Nisan yağmurunun suyunu aldık. Saf su. Nisan yağmuru da kendi içinde şifadır. Bunun hakkında hadis-i şerifler de var. İsteyen araştırabilir internetten. Propolisin faydalarını da araştırabilirsiniz. Çok etkili, çok güzel. Yani bunu 1 yaşından itibaren çocuklar tüketebiliyorlar. 1 yaşından mesela 5 damla, 2-3 yaşında 6 damla gibi bu şekilde de tüketilebiliyor. Bunu tabii ki doktorlar daha iyi bilir. Biz kimyacı değiliz veya doktor değiliz. Biz şimdi bildiğimiz kadarıyla şifasını şimdi bunu öğüterek kahve değirmeninde kullanıma sunmaya çalışacağız inşallah. Evet. Bazıları ezilmiyor. Tekrar onları deneriz. Gördüğünüz gibi un haline geliyor. Bunu suyla bekleteceğiz. Yani bunun su içerisinde mayalanması, çözülmesi çok uzun sürüyor. 60 gün falan sürüyor. 45 ile 60 gün arası sürüyor. Bunun direkt tüketilmesinde midenin asitleri bunu eritmeye yetmiyor arkadaşlar. Onun için direkt tüketmeyi, çözülmeden tüketmeyi pek önermiyoruz. Bu şekilde. Sizin daha fazla vaktinizi almamak için ben şimdi öncesinde bunu yapıp tamamını yapıyormuşum gibi sonra bunların hepsini değirmende öğüteceğim ama şimdi sanki bir Bitirmişim gibi videoyu daha fazla zamanınızı almadan tertemiz yıkadığımız bir kavanozumuz. Bunun içerisine bunu döküyoruz. Zaten un haline geldiği için çözülmesinde de daha kolay olacak İnşallah. Nisan yağmuru suyumuzu da koyalım. Bu şekilde. Şimdi bunu 60 gün boyunca her gün sallayacağız arkadaşlar. Çalkalayacağız böyle. Böyle çalkaladıkça çözülecek bu. Bu şekilde. Daha sonra ince tülbent gibi bir şeyden süzerek damla haline getireceğiz. Gördüğünüz gibi daha pek bir hemen daha ilk dakikada şey yapmıyor. Bu dibine çökecek tabi zamanla. Biz bunu her zaman çalkalaya çalkalaya bunun içine suya karışmasını sağlayacağız inşallah.